Vecdin Çiçek, Mardin Derik doğumlu. 1974 doğumluyum. 86'dan beri batıdayım. Ama bir tarafımız hep oralı. Hep oralı kalmaya da çalışıyoruz. Hayatın teknik amelesi hep derim kendime. Bir tarafım inşaat, bir tarafım işte şiir, yazı. Şu an son dönemlerde işte biraz daha hikaye, çocukluğumun hikayesi, hikaye derken bizim oranın delileri, öyle diyeyim. Onların bende bıraktığı dokunuşlar vardır. Şu an biraz onlara çalışıyorum. Vecdin Çiçek kısacası bu. Okuma bizde biliyorsunuz doğduğumuz topraklarda Türkçe bizim için çok uzak bir şey. Biraz kazma sapıyla öğrendik, öyle diyeyim. Ama yazma kendi içimize kaçmalarımızdı veya dile getiremediğimizi dile getirme veya yaşanmamışlıklarımızı buydu. Herkes gibi ben de öyle başladım yazmaya. Ama devran döndü, gün döndü. Baktık ki yazdıklarımızı bir şeye çevirmemiz gerekiyor. Bir tek bizde kalmamalı. O yüzden de böyle bir şeylere soyunduk. Bir şeyler yapmaya çalıştık. Bu, yazmak bu. Şiir kısacası kendini çabuk anlatabilme. Yani kitabın ön sözünde de demişim ya, matematik değilse de Türkçe ağır geldi. Türkçeyi sonradan öğrendiğim için kendimi en kısa kestirme yolda nasıl ifade edebilirim? Belki de şiir buydu. Böyle başladı. Kısa yoldan hedefe ulaşma. Benim için buydu biraz da şiir. Kendinle konuşmaların, yani şiir bana göre hepimiz en çok kendimizle konuşuruz. O kendimizle konuştuklarımızı bir yere not alıp aktarabiliyorsak bir şey çıkıyor. Yaşanmamışlıklarımız ki bizim gibi insanların yaşanmamışlığı çok fazla. Çok fazla olduğundan da o yaşanmamışlığını kalkıp toplumun içinde bağırsam kesin deli diyecekler, kafayı yedi diyecekler. Bunu kağıda döktüğün zaman işte böyle bir şeyler çıkıyor. Biraz bu. <laughs> Şiir bu. Hayatımızın tüm, yani demin dedim ya, Mardin Derik doğumluyum. Hayatımın tümü 8 yaşımdan bu yana hep hayatın içindeyim. Hep çalıştım. Hep bir ekmek çabası, kendini var etme, kendini kanıtlama, hele hele batıya göç etmem. Hiç unutmam, bir gün 87 falan olsa gerek. Bir vatandaşın biriyle, buralı biri, köylü, garibim, yaşlı amca. Bir gün bana şunu sormuştu. Nerelisin? Mardinliyim dedim. Ha, Şarklısın dedi. Ben dedim amca niye ben Şarklı oluyorum, sen Şarklı ol. Yani bu kadarlık. Yani batıda hele hele dil bilmiyorsun, yol bilmiyorsun, kör gibisin. Kendini ifade etmen için bir kanal arıyorsun. Yani hem toplumda kendini arıyorsun, hem kendinde kendini arıyorsun. Yani çıktığın toplum farklı, farklı bir kültür, farklı bir şeyden besleniyor. Geliyorsun farklı bir yere, her şey, yani kendini ifade etmen için dil lazım. O bile kısıtlı sende. Dedim ya, kazma sapıyla okullarda dayak yiyerek Türkçe öğrendik. Türkçeyi öğrenirken de kendini nasıl ifade edeceksin? Hani doğuştan bir dilin olsa, o kültürde büyüsen kendini ifade etme kanalların açık. Ama sen farklı bir yere geliyorsun, farklı bir düşünce tarzı, farklı bir yaşam biçimi. Kendini ona bir şekilde kabul ettirmen gerekiyor. Kabul ettirme yolu da herhalde şiirdi. Ben de böyle başladım diye düşünüyorum. Yazılmış yani basılmış iki tane var. Editede olan şu an bir tane var. Bilgisayarımda veya kendime şu an ayırdığım 3-4 tane var. İki tane de Kürtçe var yine. Yani kendime kaçtıkça yazıyorum. Yani senin yüzüne söyleyemediğimi, öyle diyeyim. Ben mecazen söylüyorum bunu. Yüzüne söyleyemediğimi gidip oraya yazıyorum. Oraya anlatıyorum. Yani herkesten sakladıklarımı yazıyorum. Yani benim için sığınak. Bir nevi sığınak. Gidip sığındığım, kimi camiye gider Allahu Ekber der, ne bileyim kimi kiliseye gider. Ama benim de sığınağım bu. Şiire sığınırım, yazıya sığınırım. Böyle kendimi kamufle ediyorum. Biraz da saklıyorum kendimi. Belki de biraz da bu. Öğretmenlere haksızlık noktasında söylemiyorum. Şu an düşünüyorum da ya bir sınıfta atıyorum 50-60 tane çocuk vardık. O 50-60 tanenin tümü bir kelime Türkçe bilmiyor. Gelen öğretmen garibim, o da Kürtçe bilmiyor. Çocuğuz neticede. O öğretmen de zıvanadan çıkıyordu. Bir noktadan sonra herhalde kafayı sıyırtıyorduk adama. O da artık bir şey ne bulursa onunla dövüyordu bizi. <laughs> Öyle öğrendik. Ya biraz bu, yani dedim ya şu an yazdığım aşağı yukarı iki kitaplık Kürtçe şiirlerim de vardır ama Kürtçe bir eğitimden geçmedik. Hatta Kürtçe şiirlerimi burada ona şey bulamadım veya ne bileyim Kendi kendime öğrendiğim bir yazı olarak, yani dil olarak değil de yazı noktasında kendi kendimize öğrendiğimiz bir şeydi. Böyle bir kanal yok. İsveç'e bile gönderdim. Orada bu işten uğraşan işte hasbelkader internet üzerinden tanıdığım dostlara gönderdim. Bu işten uğraşan, orada Kürt Akademisi varmış. Oraya bile gönderdim. Hani yaptığım bir şey ifade ediyor mu? Oradan bana dönüş yapıldığında işte sen sokak diliyle, yani bir bölgenin diliyle yazıyorsun? Akademik dili bilmiyorum. Belki bu sebepten önce Kürtçe çıkartmadım. Çünkü eksiğim çok fazla. Ha, Kürdüm. Kendimce Kürtçeyi çok iyi bilirim. Ama yöresel, bölgesel olarak Kürtçe değişiyor. Şive değişiyor. O yüzden de cesaret edip şu an yapmadım ama ileriye dönük yapacağım. Yanan Kölde Vuruldum kitabı 2020'de çıkardım. Aşağı yukarı 2 yıldır şu an sanal ortamda da internet üzerinden de gayet ilgi gördü. Sağ olsunlar. Demek ki yüreğimiz birilerinin yüreğine dokundu diyorum. Veya yaşadıklarımızın bir benzerini bir başkaları yaşadı ki onlar da bir şey ifade etti. Yazdığın kitap olmayana kadar senindir. Yazıldıktan sonra veya piyasaya sunuldu, kitaplaştıktan sonra senden çıkıyor, senin değildir. Kim kendini ne kadar onda görüyorsa onundur. Musa Anter de dedim ya, biz sonradan öğrenenleriz. Musa Anter'in ailece tanırım. Ailesinin tümünü iyi kötü, torunlarına kadar iyi bir bağım vardır. Ailem gibidir. Musa Anter'i tanıdıktan sonra baktım ki Fesla Ana sadece dil olsun diye Musa'yı okula göndermiş. Sadece dil olması ki bu dil noktasında herkes gibi ben de yaşadım. Musa Anter böyle doğdu bende. Bir de aile bağları. Biraz daha Musa Anter ne Kürt toplumunda ne Türk toplumundaki bu topluma mal olmuş bir insandır benim nazarımda. Bunun artık bir kimliği yok. Bu evrenselleşmiş, topluma mal olmuş biridir. Değer görmedi, kimse anlayamamış. Halen de anlaşıldığının pek kanısında değilim. Musa Anter ciddi anlamda bu ülkeye büyük emekler vermiş, büyük bedeller ödemiş. Kendi nazarımda ve biraz daha işte şu anki koşullarda sosyal medyadan veya dünya küçüldü biliyorsunuz. Baktığımda ona nazaran bir şeyler yapılmış, besteler yapılmış, şarkılar yapılmış, bir iki tane kitap yazılmış ama bana göre yeterli değildi. Musa Anter bana göre yani ya da bendeki Musa Anter başka bir toplumda olsaydı koca koca heykelleri dikilmesi gereken bir adamdı. Ki çok Uzak bir geçmiş değil Musa Anter'in yaşadığı. Onunla oturmuş, ekmeğini yemiş, çayını içmiş veya bir şeyler paylaşmış insanların sessizliği biraz canımı acıttı. Canımı acıttığı için de ya dedim ne olursa olsun Vecdin Çiçek bunu yazmalı. Belki o insanlar, yani belki yazdığım hiçbir şeydir de. Ki benim nazarımda Vecdin Çiçek kimdir? Teknik amele, hayatın teknik amelesi. Ama bu insanlar yapmamış. Bunu yapma sebebim biraz da buydu. O insanlar belki okur da az buçuk ya biz bir şey yapmalıydık ya. Bu adama yapmalıydık. Bu kadar emeği olmalı, hakkı olmalıydı. Buradan yola çıktık. Musa Anter Destanı diye. Ha çoğu zaman şunu da, niye destan? Ha Musa Anter de başka bir dilde anlatılamazdı. Yani Musa Anter hikaye olmaz. Olamazdı. Çünkü hayatı bir destan olarak yaşamış. Bir kimlik savaşı vermiş, bir toplum savaşı vermiş, bir ülke savaşı vermiş, bir insanlık savaşı vermiş. Atıyorum Zonguldak'taki maden ocağında ölen insanın ahını da, isyanını da, feryadını da gündeme taşımış. Doğudaki gariban köylünün de derdini anlatmış. Musa Anter başka bir dille anlatılamazdı. Destan olurdu. Belki haddim olmayarak da yaptım. Ama bunu becerebildim, bunu yaptım. Dilerim birilerinde de bir değer görür. Hem bendekini, hem hayatını, hem ailesinden duyduğumu, hem sosyal medyadan, ne bileyim internetten, kitaplarından bir bütün ele almaya çalıştım. Yani burada Musa Anter Destanı'nda toplam 3 tane şiir var. Bir ağıtla yola çıktım. Ağıt şiirini doğuşu Reşan annem anlatmıştı bana, Apê Musa'nın kızı. Ölümünden birkaç yıl sonra işte cenazesi başka yerden şu anki istirahata çektiği yere getirildikten sonra onun arkadaşı, yaşıtı veya yakın bağı olan biri gelip mezarın başında ağıt yakıyor. Yani ağıt yakarken ağıttan ziyade isyan ediyor. Yani Reşan Hanım'ın anlattığı tarza bu adam hem Allah'a isyan ediyor hem Musa'ya isyan ediyor. Sen niye öldün diye ona bağırıyor. Oradan yola çıktım, ağıdı yazdım. Ondan sonra baktım ki bir tek şiirle Musa Anter anlatılmıyor. Onun hayatını, kitaplarını tekrar ele aldım. Haddim olmayarak kendimi şair olarak karşısına oturdum Kımıl şiirinden, ki ilk saldırı oradan başlıyor zaten, Kımıl şiirinden başlıyor. Haddim olmayarak kendimi karşısına oturttum. Sohbet eder gibi, Musa Anter'le sohbet eder gibi Ağıt şiirinden, işte o günkü koşullardan, o günkü hayatından Ağıt diye bir şiir yazdım.
Üçüncü şiiri tamamıyla onun hayatını, işte hayatı belli 13-15 yıl falan bir yatmışlığı var. Onun dışında hayatı ölene kadar da mahkeme salonlarında geçti. Düşündüm gene, dedim Musa Anter ölmüş olsa da halen davaları sürüyor. Halen mahkeme salonlarında bir şekilde Musa Anter davaları görülüyor. Musa Anter halen o mahkeme salonunda. Tekrar onu oraya oturttum. Onun tüm hayatını mahkemelerden alıntılar, onun diliyle, yaşanmışlığından, kendimden ekleyerek onu mahkeme salonuna oturttum. Karşısına ben hakim olmadım, onu beceremedim ama bir hakim oturttum. Böyle sohbet babında veya Musa Anter destanı çalışmam ortalama 1,5 senemi aldı. Musa Anter'i yazmak hem çok kolaydı hem de çok çok zordu. Kolay tarafı Musa Anter ailesini dedim ya, ailece tanırım. O yönü kolaylaştırdı hayatımı. Sıkıştığım her noktada atıyorum işte Raşan anneme sığındım, onu konuşturdum. Mam Anter'i konuşturdum veya ne bileyim yakın tanıyan dostlardan fez almaya çalıştım. Ama bir tarafı da işte Musa Anter'i ele alıyorsun. İsmi dahi samimi söylüyorum. Bu fikri ilk bana veren sevgili dostum ki editörüm de Mazlum Besek'ti. Fikir babası o. İlk verdiğinde dizlerim titremişti. Ben bunu nasıl yazarım? Bejin Çiçek kim? Musa Anter kim? Bunu yazmak ciddi anlamda ki kaç sefer vaz bile geçtim yapamam diye. Ama hani demin söyledim ya, ona olan diyet borcu mu dersin, vefa borcu mu dersin veya emeğine olan saygı mı dersin? Bunlar hep bir yerimden tuttu, böyle salladı. Ne olursa olsun, kötü de olsa bu çıkmalı diye. İyi ki de yapmışız. Kötü de olsa bir şey yapmışız.
Şey nasıl oldu? Basma, oluşturma.
Basım süreci ilk bir iki tane yayın evine gönderdik. Biri işte tamam çıkartırız falan fistan ama çok uzun bir süreç koydu önümüze. Benim de niyetim işte 20 Eylül'de ölüm yıl dönümüne yetiştirmekti. Vazgeçtik. Başka bir yayın evine gönderdik. Sonra baktım ki cesaret edemiyorlar basmaya. İşte şurasını değiştir, yok burasını değiştir, yok burası. Ya ben Musa Anter'i yazıyorsam Musa Anter gibi olmalı. Bu biraz da ona benzemeli. Onun diline, onun kimliğine, onun yaşam biçimine uymalı. Ondan kopuk bir şey yazarsan bir anlamı kalmıyor. Oradan da geri çektik. Kendi daha önce çalıştığım yayın evine sağ olsun bizi kırmadı. Kırmamak adına da yaptı Pupa Yayınları, sağ olsunlar. Öyle bir emekleri var bizde.
Şimdi gene çocukluğuma dönmem gerekiyor. Çocukluğumuzda biliyorsun gündemde falan köşe yazısı yazardı. O çocukluk dönemimizde çocuğu zaten paramız yok. Bizim bir gazeteci amcamız vardı. Allah rahmet eylesin. Büyük ihtimal ölmüştür. Giderdik gazete alıyormuş gibi birisine, kendimize zaten öyle bir imkanımız yok. Birisine alıyormuş gibi kaşla göz arasında o köşesini okur, gene koyardık oraya. Çıkar giderdik. Garibim fark etti herhalde bunu. Baktı ki ben tek değilmişim herhalde. O da aldı her aylıktı o zaman. Aylık mıydı, haftalık mıydı, öyle bir şeydi. O her gelen gazeteden bir tane kenara koyardı belaş okuyucular için. Musa Anter bizim için bir yani ilah demeyeyim de bir örnekti. Yani bizi tek dile getiren oydu belki o zamanlarda. Bir de onun o beyaz saçı, o nur yüzü insanı çekiyordu. Belki bir o boyutu da vardı. Herhalde buydu. Ben de hep farklı bir yerde duruyordu. Sonra işte hayat bizi savurdu. Sonra geldim ailesiyle bir aile oldum. Şu an kendi ailemmiş gibi ki öyledirler de. Ben öyle görüyorum, onlar da öyle görüyor. Bir aile olabildim. Ne mutlu. <laughs> Hayat böyle bir şey. Herkes kendini yazar. Yani bugün ben kalkıp işte karşı karşıya oturuyoruz. Ben seni ne kadar iyi bir kalem olsam da yazacağım dört kelimeden öteye geçmez. Kaşını yazarım, fiziğini yazarım, gözünü yazarım veya dış güzelliğini yazarım. Sana yüreğine dokunmadığım müddetçe seni bir bütün anlatamam. Yazı yani Musa Anter biraz bu. Bana dokunduğu içindi. Benden uzak olmadığı içindi. Veya benim yazdıklarım tamamıyla kendimden yola çıkıyorum. Yani bugün burada oturuyoruz. Şu duvarın öbür tarafında ne var? Görmeden hayal edebilirsin. O hayalinle ne kadar benzeşebilir? Veya ne kadar anlatırsın? Dokunduğunu, hissettiğini, sana dokunan şeyi yazarsın. Şiir genelde budur. Yaşamamışlığındır. Yaşanmışlığını yazarsan, hani dedim ya, şimdi çocukluğum üzerine bir çalışmam var. Çocukluğumda işte bana dokunan delileri yazmaya çalışıyorum. Hani belki diyeceksin başka bir şey mi bulamadın? Düşünüyorum, onlar durup dururken bana dokunmadı. Bunun altında bir şey vardı. Ben 50 yaşına merdiven dayadım. Bana dokundukları zaman 8-10 yaşındaydım veya 12 yaşındaydım. Bugün o dokunuşları bende bir şeyleri tetikliyorsa dile getirmem gereken bir şey var. O insanlar deli de olsa ki bana göre deli değildi, deli olan biziz ama boşu boşuna dokunmadı. Çok ilginç. Burandan bir şey gelmiyorsa yapamazsın. Yapsan da yapmacık oluyor. O da bir şeye benzemiyor.
Ya şiirle ilgili çok söylenecek bir şey yok. Aslında hepimiz yazıyoruz. Hepimiz belki hani yazıyoruz derken herkes kalem kağıt alıp veya bir şeye not almıyor. Hepimiz en çok kendimizle konuşuyoruz. Akşam başını yastığa koyduğun zaman gün içinde yaşadığın veya ne bileyim yıl içinde, zaman içinde dokunduğun her şey veya sana dokunan her şey bir şekilde hayat muhasebeni yapıyorsun. Yaptıkça çoğalıyorsun ki kendini böyle de var ediyorsun. Ben buradan besleniyorum. Tamamıyla bugün işte seninle oturdum. Buradan kendime bir pay çıkartıyorum veya laf arasında, sohbet esnasında orada küçücük bir dokunuş bir şeyi tetikliyor. Genelde yazdığım öyle dolmuştur. Dokunmadığım hiçbir şey de yazamam. Hissetmediğimi yazamam. Musa Anter de dokunduğumdu, hissettiğimdi. Benim için de kutsal bir değerdi. Bu yüzden yazdım belki de. Ha yazmaya da devam edeceğim. Çünkü yazmadığım zaman kendimi eksik hissediyorum. Yani kendi içime kaçmadığım zaman eksiğim. O kaçmalarımdan da mutlaka bir şeyler çıkartmaya, var etmeye çalışıyorum. Ama su yüzüne çıkar ama çıkmaz.
Teşekkür ederim.
Merhaba sevgili gençler. Musa Anter destanı Vecdi Çiçek'ten çıktı. Aslında bu Vecdi'nin benimle beraber 16 senedir yaşadığı müddetçe yaşadığı diyebilirim. Çünkü çok hayırlı çocuğum benim. Her zaman gelir, benim bir ihtiyacım var mı yok mu diye. Hepinizin adına Apê Musa'nın kızına sahip çıkan çocuklardan biridir. Ve gelir benden kahve çay içerken hep çocukluğumuzda babamla olan ilişkilerimizi, babamla olan hatıralarımızı dinlemek ister. Bir gün hiç unutmadığım, babam öldürüldüğü zaman bir yaşlı amca geldi ve babama kızgınlıkla bir şeyler söyledi. Ve ben bunu Vecdin'e anlatmıştım. Vecdin de bundan çok etkilenmiş ve bu kitabı yazdı. Yani bu destan diyelim yazdı. Bazı insanlar çok coşturabiliyor yani, işte efendim ne destanı, bu adam şair mi, efendim bilmem ne falan. Biliyorsunuz bizde Taşlamayı çok severiz. Fakat bu çocuğun gönlünden böyle bir şey çıktıysa Anter'in, Musa Anter'in kızı olarak benim sadece saygı duymam lazım. Bir başkası da bu destanı daha güzelleştirebilir. Bu çocuk şeyi olmadan, bir profesyonel olarak bir şair ya da bir romancı olmadan bunu yaptıysa ben kendisine çok teşekkür ediyorum. Kitabı araştırarak yapmış bir çocuktur aynı zamanda. Çünkü ne kadar çıkan kitabı varsa hepsini defalarca okumuştur. Cümle cümle üstünden geçmiştir Vecdin. Okumasını seven fakat okuyamamış gençlerimizden biridir Vecdin. Onun için kendisini çok takdir ediyorum. Yani kendisi söylüyor, ben sadece bir işçiyim, bir ameleyim. Benim elimden bu kadar geldi. Umarım diğer okumuş veyahut da bu edebiyat dalında adı olan abilerimiz, kardeşlerimiz bundan daha güzelini yapsınlar der her zaman bana. Ve bu tevazusundan dolayı kendisini daha da çok seviyorum. Çünkü haddini biliyor. Yani ben iyi bir yazarım, iyi bir şairim demiyor. <clears throat> Ben sadece içimden geldiğini dile getirdim diyor. Bu da çok güzel bir şey. Vecdin gibi çocuklarımızın çoğalmasını isterim tabii. Çünkü sizler babamın adını ileriye götüreceksiniz, devam ettireceksiniz. Bizim jenerasyon, yani benim kardeşlerim ve ben artık 70'i geçtik. Bundan sonra sizlere bırakıyoruz. Bu bir bayrak yarışı gibi babamın, çınarımızın dallarını yeşertecek, büyütecek olan sizlersiniz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum canım.